Selamun aleyküm arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Şöyle karpuzumla başlayayım dedim. <laughs> Benim en sevdiğim tatlı türlerden. Evet, bugünkü menümüzde bakalım ne var arkadaşlar. Salatamız var. Şöyle eşim pideleri, Ramazan pidesini hazırlıyor. Pilavımız var arkadaşlar. Çorbamız var. Bu yoğurt çorba, mantı o değil mi?
Hı.
Mantımız var arkadaşlar.
Yoğurt yapacağım ben için.
Daha yoğurt olacak. Ha, çorba mantı aynısı. <laughs> Şöyle fırına doğru bakalım. Böyle şnitzelimiz var arkadaşlar. Humusumuz da var arkadaşlar. Humus yapıldı. Üzerine yağında kızartıldı. Bol acılı yine. Tavuk kümesimiz kapısı açık. Hatta bak burada gözüküyor. Bir tavuğumuz bir iki tane dışarıda. Onu da arkadaşlar hadi hep birlikte içeri sokup kapıyı kilitleyelim. Şöyle saatimize bakalım. Maşallah 25 dakikamız var daha. Ben gidiyorum da anahtarı almadan nereye gidiyorum? Evet arkadaşlar. Ayakkabımızı giyelim. Evet. Giydik ayakkabımızı. Şöyle kümese doğru gidelim. Bayağı dışarıdaymış. Şöyle kapımızı da açtık. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle girelim. Bugün yine yumurtalarını topladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tavuklarımızı burada. Ne oldu kuzular? Ha?
<laughs> Neyse, yemi de bitmiş arkadaşlar. Yarın yemini de doldurmam lazım. Hadi iyi akşamlar gagaklar. Tatlı rüyalar. <laughs> Şu kapımızı da kapatalım. Tavukla girmiş. Siz ne arıyorsunuz daha burada? Kızma. Çabuk herkes içeri. İçeri, içeri, içeri. İçeri. Şu kilitimizi de açalım. Sen ne yapıyorsun dışarıda yine? Hadi bakalım içeri. Hadi içeri, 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 içeri. Babası da bırakmıyor, hemen arkasından geliyor ha. Allah aşkına şuraya bakın arkadaşlar. Artık her gün her gün yumurtayı buradan mı alacağız ya? Hayret bir şey. Bu aşağıda 3 tane foğluk var arkadaşlar. Geliyor buraya yumurtluyorlar ya. Şöyle öbürkünlerin yanına koyalım. Hadi bakalım, çıktım ben hadi. Çıktım ben, girin hadi. Geç. Sularını da içiyorlar. Neyse. <clears throat> Bunların da kapısını kapatırım arkadaşlar. Geriye geçelim mutfağa. Aa, dur bir dakika. Hadi çocuklar. Allah'a emanetsiz. <laughs> Görüşürüz. Bak.
Bir horoz istemedi yanında. Neyse siz hadi kavganızı edin. Ben kapıyı kapatıp mutfağa geçeyim. Evet. Kapımızı da kapattık. Hatta şu kurkumuza da bakalım. Arkadaşlar bugün tavuğumuzun 21. günü. Hala civcivleri çıkmadı. Şöyle bir bakalım bir. Evet, hala çıkmamış arkadaşlar. Sanırsam o tekli civciv vardı ya, onun gibi 26-27. günde falan çıkaracak. Onda da bir anormallik var. Normalde bir civciv 21 günde çıkar. Neyse bakalım. Hemen hemen çöpe atmayacağım yumurtaları. O yüzden bakalım, Allah kerim. Şöyle. Araba sinekten de gözükmüyor. <laughs> Evet arkadaşlar, mutfağa doğru gidelim. Kaç dakika kaldığını da bilmiyorum. Bakmam lazım. <laughs> Eşim fırını kontrol ediyor. Fırını kontrol ederken yakaladım. <laughs> Şu kapıyı örtelim. Bismillahirrahmanirrahim. İçeri girdik. Evet.
Civciv var mı?
Şimdi ona da baktım, yok.
Yok mu yine?
O da öbürkü gibi geç çıkaracak bence.
Çıkartsın da.
Şimdi bu ne?
Sos olacak. Şnitzel var ya fırında.
He. Evet arkadaşlar. Şnitzelimiz de pişmiş. O bayağı duman oldu. Onun üstüne sos olacak. Çorbamız hazır.
Ya.
Kaynamış. Hatta mantı diyeyim ona ben.
Mantı çorbası.
Mantı çorbası aynen.
Hı.
Pilavımız da pişmiş arkadaşlar. O arkadaki ne?
O dünden kalma sosis var içinde.
Dün mangal yapmıştık. Ondan kalma arkadaşlar.
Ceylin'e ısıtacağım onları şimdi.
Şöyle saatimize de bakalım. Tam 20 dakikamız var. Evet arkadaşlar, bak suyumuza bakın, buzlu su. Kızlarım geldi yine. Masayı hazırlıyorlar.
Nerede koyabiliriz?
Şöyle buzumuzu da çıkardık.
Daha başka bir şey yok.
Sosumuzu karıştırıyoruz arkadaşlar.
Oh, anne. Tamam. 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 Kaynasın. Onu alırım oradan. Alıp sosisleri ısıtırım Ceylin'e.
Hı hı. Saatimize bakalım arkadaşlar. 5 dakikamız var. Evet arkadaşlar, son 2 dakikamız kaldı.
Çocuklar.
Mantımız koyuluyor. Pilavımız da pişti. Şöyle şnitzelimizin üstüne sos da oldu.
Sade sosis yiyecek mi kızım? Sosis kesin mi sen? Lia. Hadi dedim.
Bugün hava karardı mı?
Evet arkadaşlar.
Ne oldu ben anlamadım. Karanlık gibi. Dün böyle değildi sanki.
Son bir dakikamız kaldı arkadaşlar. Şimdiden size hayırlı iftarlar arkadaşlar. Allah inşallah orucunuzu kabul etsin. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bunlar büyütülecek.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.